Gençler merhaba, yepyeni bir Westworld inceleme videosuna hoş geldiniz. 3. sezonun 2. bölümü yayınlandı. Bu videoda sizlere spoilerlı bir şekilde tabii ki incelemesini yapacağım. The Winter Line, bu videonun, bu bölümün, video diyorum, bu bölümün ismi Winter Line olarak geçiyor. The Winter Line ise esasında 2. Dünya Savaşı'ndaki zaten Maeve'in sekanslarında gördük 2. Dünya Savaşı'nı. 2. Dünya Savaşı parkını diyelim, esasında bir park yok ortada. Onu da konuşacağız ama 2. Dünya Savaşı sırasında İtalyan ve Nazi kuvvetleri tarafından İtalya'nın Roma'nın biraz daha güneyinde bir hat kuruyorlar. Bir hat değil, birçok hat kuruyorlar hatta ve bu hatların ismi esasında Winter Line olarak geçiyor. Müttefikler işte çıkartma yapıyorlar. İtalya'da bir çıkartma yapıyorlar. Normandiya'da yaptıkları gibi, hatta daha öncesinde yapıyorlar. Ve oradaki Almanların ve İtalyan, tabii Alman yanlısı İtalyanların kurduğu hattın ismi olarak geçiyor. Frosinone diye bir kasaba var Lazio bölgesinde. Daha doğrusu şehir var, özür dilerim. Oradaki Monte Cassino kasabasının etrafında yoğunlaşıyor bu hat. Bu gördüğümüz kasaba, yani bu bölümde gördüğümüz kasaba tam anlamıyla bir Monte Cassino değildi ama orası olma ihtimali ya da onun çevresinde bir yer olma ihtimali de yüksek. İsterseniz şöyle bir genel değerlendirme yapalım. Genel değerlendirme neyi konuşabiliriz? İlk iki sezona çok benzediğini söyleyebiliriz bu bölümün. Biraz daha park temasında falan geçti. Tabii ki bu bir tırnak içinde söyleyeyim çünkü tam anlamıyla bir parkta değildik ama bize ilk başta bir park havası, eski bölümden havasını yaşattı. Eski karakterleri gördük. Onları geçen bölümde söylemiştik, görecek miyiz, görmeyecek miyiz? Galiba bu bölümlük onları bir gösterdiler ve onlara da bir veda ettik diye düşünüyorum. Kimleri gördük? Hector'u gördük, Lee Eisenberg'ı gördük, Lutz'u gördük ve Sylvester'ı gördük. Bunları muhtemelen bu bölüm gördükten sonra bir daha da görmeyeceğiz ve veda etmiş olacağız. Biraz daha alıştığımız Westworld'e yakın bir anlatımı vardı. Fakat şöyle bir durum vardı. Onu söylemek istiyorum çünkü ilk bölüm maalesef ki 2 milyon izleyici kaybıyla başlamış. Amerika'dan bahsediyorum sadece. Bu 2 milyon izleyici kaybının nedenlerinden en büyüğü bence birinci olarak zaten şimdi bir tarafta kardeşi var ki bu da çok fazla gönderme yapıldı bu bölümde Game of Thrones. Orada açıkçası Game of Thrones biraz daha basit bir anlatım vardı. Sadece olaylar arasında sizi bir şaşırtıyordu. Çok fazla karmaşa yaratmıyordu seyircide ve seyirci bir şekilde karakterlere alışıyordu. Hoş, o karakterler ölüyordu ama yenisi geliyordu. Bir şekilde devam ediyordu oradaki hikaye. Buradaki hikaye anlatımı biraz daha karışık. O yüzden hem bilim kurgu hem karışık, biraz şeyi kitleyi düşürüyor tabii haliyle izleyici kitlesini. Bir taraftan da 2 yıllık bir ara verdiler. 2 yıllık bir ara bence çok fazla bir araydı bu dizi için. Çünkü karışıklığından dolayı seyirciyi bir daha yakalaması, seyircinin bir daha o bölümleri seyredip Yeniden dönmesi 3. sezonu biraz daha zor olacağını düşünüyorum. O yüzden de bence en büyük kaybı oradan dolayı yaşadılar. Hakikaten de yani baktığım zaman ben bile neredeyse hatırlamıyorum. İlk iki sezonda bir daha bakmam gerekti. Özellikle de hazırlık yaptığım için. Bu araya çok fazla Netflix veyahut da başka platformlar girdi 2 sene içinde ve yükseldi bunlar. Bunların bir sürü dizisi girdi. Normal sıradan izleyici tabii ki haliyle yavaş yavaş koptu Westworld'den. 4. sezonla ilgili ne yaparlar bilmiyorum ama böyle giderse 4. sezonun kesinlikle son sezon olacağı kesinleşti diyebilirim. Bu sezon, yani bu bölümle ilgili bir şey daha söylemek gerekirse gizemler çabuk çözülüyor. Bu sezonla ilgili de söyleyebiliriz şu an iki bölümle ilgili. Tabii ki bu demin anlattığımız konuya da bağdaşık. Çünkü artık seyirciyi elde tutmak istiyorlar ve fazla gizem yaratmıyorlar, fazla kafa karışıklığı yaratmıyorlar. Hemen bir bölümde gizemin başında verip sonunda hallediyorlar ki yine aynı durum oldu bu bölüm içinde de. Farklılık bu var. Ama tabii ki kemik kitleyi, Westworld'un kemik kitlesini de bu memnun eder mi? O da ayrı bir konu. Çünkü bütün sezona yayılmasını istiyor bu gizemin genel olarak seyirci, yani en azından Westworld seyircisi. Ama işte dediğim gibi bu sefer de genel seyirciden uzaklaşmaya başlıyor dizi. Bölümün iki tane hikayesi vardı. İki koldan yürüdü bütün bölüm. Bir bölümün hikayesi Bernard'ın zaten geçen bölümden kalan Westworld'e gelişiydi ki orada Maeve yüzünden geldiğini biliyorduk. Bu yüzden de Maeve üzerine odaklanmış bir bölüm diyebiliriz. Çünkü diğer hikaye tamamen Maeve'in üzerinden gitti. Simülasyon içinde simülasyon vardı Maeve'in hikayesinde. Esasında bir tema parkta değil de bir bilgisayar belleğinin içindeydi diyebiliriz. Bir sistemin içindeydi ve orada ona bir simülasyon yaratılmıştı. Gerçek değildi hiçbir şey. Ve bu simülasyon içinde simülasyon lafı da esasında birinci bölümde Lime Dempsey vardı, hatırlarsınız. Incite firmasının başıydı ya da görünen yüzüydü diyebiliriz. Ve onun bir arkadaşının söylediği bir laftı ve aynen bir bölüm sonra başımıza geldi bu simülasyon içinde simülasyon olayı ve esasında tamamen her şey yaşanan, Maeve'in yaşadığı bir simülasyon içinde onu test etmek amaçlı bir durumdu. Dediğimiz gibi geçen bölümde söyledik, 3 ayaklı bir sezon olacak. Yani bu işin 3 ayağı var. Biri tabii ki Dolores'in intikam arayışı. Diğer tarafta Bernard'ın onu durdurma çabaları ki yine bu bölümde görmeye başladık. Ve üçüncü olarak da Serac ile, yani esasında bu Rehoboam dediğimiz yapay zeka ile Maeve'in bir ortak buluşması, ortak bir çatıda buluşması. Bu bölümde de onu az olsa da gösterdiler. Ama üç ayağımız Dolores, Serac ya da işte Incite firması ya da Rehoboam diyebiliriz ve Bernard olarak gözüküyor. Bernard yanına Stubbs'ı aldı. Şu anda ikili öyle gidiyorlar. Bir tarafta Dolores'le Caleb ikili gözüküyor ve şu anda ne kadar birbirini çok <laughs> sevmeseler de Serac'la Maeve bir ikili olarak gözüküyor. 3 goldan devam edecek hikaye. Tabii ki bir tarafta Charlotte var ki Charlotte'da 3. bölüm fragmanlarında gördük. O bölümde sadece Charlotte'a ait olabilecek. Tabii ki Charlotte'ın içindeki host kim onu bilmiyoruz. Bellek kime ait onu da büyük ihtimal 3. bölümde göreceğiz. Peki bir başka şeye, Hector'a geçelim. Hector geçen bölümden Tabii geçen sezondan kalan birisiydi. Ettore rolünde gördük. Sakallı gördük. Biraz pejmüde gördük. Ben biraz acıdım kendisine. Yani hali falan böyle biraz tuhaftı. Bu döngü içinde, bu Alman parkındaki döngü içinde Maeve işte yardım ettiğini önde sandık ama sonrasında uçak sahnesinde birlikte gördük ki kendisi hiçbir şeyden habersiz, tamamen belleği silinmiş. Hatta bambaşka biri bir şekilde o da rolünü oynamaya çalışıyor. Simülasyon içinde tabii ki. Burada simülasyonun zaten en çok net anladığımız noktalardan bir tanesi esasında Lutz'la Sylvester'ın sahnesiydi. Tabii ki Lee Sizemore da bir daha ortaya çıktı. Öldüğünü biliyorduk esasında. Onun tabii ilk başta herkes şey diye düşündü. Bir kopyası yapıldı, bir hostu yapıldı ama Lutz'la özellikle Sylvester normal insanlardı. Onların tanımaması Maeve'i bir yerde bize bir şüphelendirmeye başlamıştı. Birinci döngünün sonunda zaten Maeve kendini vuruyordu. Yine döngünün içinde olduğunu, yine kurtulamadığını düşünerekten o testin ne olduğunu çok net çözememişti. Ara ara notlara bakıyorum. Burada kusura bakmayın. Gerçekten de yine alınması gereken notlar var bölümle ilgili. Bunun dışında dediğimiz gibi işte ocağa bir daha girip girmeme konusu vardı Maeve'in. İkinci döngüde başına geldi bu olay. Ve ikinci döngü sırasında işte Hector'un yanından gidip de Lee ile birlikte ocağa, demirhaneye, işte artık ne diyorsanız oraya dönmeleri, Lee'nin sen değil miydin buradaki ilk defa mı geldin sözleriyle birlikte burada iki şey ortaya çıkıyor. Bir tanesi bölümün sonunda Sirac'ın dediği işte tehlike olarak seni görmüştük. İşte bu benlikleri bir tarafa ışınlamıştı ya ikinci sezonda Dolores. Onu Dolores değil de esasında Maeve'in yaptığını düşünüyorlardı. O yüzden sen buraya bir daha gelmedin mi sözünü duyunca bir anda esasında onun o olmadığını anladılar. Dolores'in bu işi yaptığını anladılar. Bunun dışında da bizim için de bir mesaj vardı. Evet, bu dünya gerçek bir dünya değil. Çünkü orada başladı Lee Sizemore. James Delos'un ikinci sezonda verdiği hataları vermeye, üzerine yüklenmeye başlayınca kekelemeye başladı ki biliyorsunuz ki benlik aktarım sırasında tam anlamıyla yapılamıyordu Westworld dünyasında. İnsan belleği normal bir hostun belleğinin yerine alamıyordu. Hep bir hata veriyordu. Özellikle sadakat testi yapılıyordu ve bu hep hatalar sonucu görmüştük ikinci sezonda. Burada da Lee Sizemore hata vermeye başladı, keklemeye başladı ve bir şekilde ortaya çıktı ki bu dünya esasında tamamen bir simülasyonun olduğu. Etraf biraz bozulmaya başladı. Bölüm esasında bir nevi Matrix havasına bölündü. Matrix'e çok benzeyen konular vardı. Bence Matrix göndermesi çok fazlaydı ki benim bölümde en çok sevdiğim bu Maeve'in herkesin cebine planını yerleştirdiği, Alman askerlerin birbirine sıkıp da bir anda durduğu, işte buna biz bullet time diyoruz. Matrix'ten gelen bir durumdu. Ve onun arasından geçerekten havada duran mermiyi de vurarak yere düşürmesi ki yine Matrix'e bir göndermeydi bu. Aynı Matrix'in içindeydik esasında. Bir Matrix göndermesi olduğunu düşünüyorum bütün bölümün bu anlamda. Bunun dışında tabii ki Rehoboam'u da gördük yine bir tek daha. Yine o beyaz zemin üzerine siyah bir çember halinde ve sapma olduğunu gösterdi Güney Çin denizinde. Bu da tabii ki Bernard'ı takip ettiğini gösteriyor. Yani Rehoboam esasında her olacak olayı bir şekilde biliyor ve tahmin ediyor.
Özellikle de sistemlerden dolayı ve bunların çoğu işte dediğimiz gibi ya telefon taşıyor insanlar ya da işte hostlar var. Bunlar da sisteme bağlılar bir şekilde ve Bernard da takip ediyor bu arada. Yani bu dediğimiz 3 ayaktan da esasen Rehoboam'un haberi var. Dolayısıyla Sirac'ın da haberi olabilir her şeyden. Bernard tarafına geçelim isterseniz. İşte dediğimiz gibi tekrardan Westworld'e döndü. Westworld'e döndüğü sırada baktı etrafa, Ford'un eski evine gördü biliyorsunuz ki mahzeni vardı. Orada kendi aslında kaçak olarak üretiyordu bazı şeyler ki Bernard'ın kopyaları da oradaydı. Onları tekrar gördük ve Bernard'ın kopyalarının arasında Stubbs'ı gördük. Stubbs hep bir soru işaretiydi bizim için. Çünkü işte host mu değil mi, normal bir insan mı falan geçen sezondan yarım kalan konulardı bunlar ama host olduğu aşağı yukarı belli oluyordu. En son biliyorsunuz ki Dolores'i de o serbest bırakmıştı. Yoksa durdurabilirdi Charlotte kılığındaki Dolores'i. Kendisi serbest bırakmıştı ki Ford'un görevi de oydu. Hostlardan bir kısmının dışarı çıkmasını sağlamaktı. Ford ona o görevi vermişti Stubbs'a. O görevi yerine getirdiği için de kendini vurmuş en sonunda görevi bittiği için. Fakat tam becerememiş. Kendisi biraz bazen de beceriksizleri vardı ve bir şekilde halledememiş. Ensedeki bombayı patlatamamış. Sonuçta olarak onu Bernard iyileştirdi ve Maeve'in peşinden gitmeye başladılar ki işte Dolores'i durdurmak için Maeve gibi bir yanına kişiyi arıyordu. Fakat bölümün sonunda Maeve yerine Stubbs'la yola devam etmeyi de deneyecek gibi duruyor şu anda Bernard. Belki de Maeve'i de yanına alacak. Daha güçlü bir üçlü olacaklar kendileri. Luke Hemsworth'i oynuyor biliyorsunuz ki Stubbs'ı. Thor'un abisi kendisi. Chris Hemsworth'ün. Liam Hemsworth de onların kardeşi, o da oyuncu. Bunlar günümüzün Baldwin kardeşi gibiler. Bunlar her yerde <laughs> türüyorlar. Alec Baldwin de kardeşleri her yerde türerdi ama aralarında bir sivrilen Alec Baldwin'di. Fakat bu bölümde Stubbs'ın, yani daha doğrusu Luke Hemsworth'un ben oyunculuğunu beğendim. Onu söyleyebilirim. İyi oynadı ve karakter bu sefer bu bölümde bayağı iş yapacak. Yani iki bölümde biraz böyle ortada gezen figüran gibiydi ama bu sefer çok iş yapacağını görüyoruz. Bir taraftan yine işte bunlar yukarı çıktılar. Maeve'in dediğimiz gibi aramaya başladılar. Ararken depoda tabii ki Maeve'in bu şeyini bulamadılar. Bu topçuğunu bulamadılar, hafızasının olduğu. Çalındığını gördüler. Bununla birlikte zaten baştan beri söylüyoruz. Her şey ortaya çıkmıştı. Maeve'in hikayesinin içinde çok enteresan yanlar vardı. İşte Lee Sizemore'la birlikte merkeze dönmesi, işte Alman Temapank'ın içinde havası var ya, oranın merkezi gibi bir yer vardı. Orada işte özellikle sistemi yanıltması, sistemi yanıltmadan önce de arkasında Churchill'in bir görseli vardı. Bu Churchill'in görseli ben çok aradım, hani neyi ima ettiğini tam anlayayım diye internetten bulamadım. Ama benim düşüncem 2. Dünya Savaşı'nın önemli figürlerinden, siyasi olarak en güçlü figürü, Nazilere, Hitler'e karşı ayakta duran siyasi figürlerden bir tanesi olmuştu. O yüzden onu koymuş. Yani bu anlamda bunu görebiliriz. Dolores'in karşısında Maeve'in tek durabileceğini gösteren bir durum da olabilir. Bunu çok ben net bilmiyorum. Eğer Öğrenirsem bir sonraki incelemede söylerim. -1 karekök problemini sordu iki tane görevliye ve bunlar sistem oldukları için ve sistemi de böyle bir paradoksa, çünkü bir paradokstur. Ben çok matematikten anlamadığım için size çok fazla anlatamayacağım ama bir paradoks matematikte bu -1 karekökünü alma olayı ve bunun tabii ki işlem gücünü buraya harcadığı için sistem normal yapacağı görevi ifa edemedi ve işte o ortaya attığı heykelle birlikte de sistemin nasıl böyle çökertilebileceğini Maeve bizlere gösterdi. Tabii ki Lee Sizemore da ikna etti burada. Senin de bir sistem olduğunu biliyorum demişti ve sonrasında ise işte planı bozmak için de zaten Lee Sizemore'la birlikte oradaki Nazi askerlerin içine planları koydu. Bunlar da sistemin kendi içinde olan şeyler değil de yine sistemi bozmak ve sistemin açıklarını yararlanarak dışarı çıkmayı planlıyordu. Bernard'la Stubbs da eski bu parkın içindeler, gerçek dünyadalar. Onu hemen yine söylemek lazım ve orada bu parkın içinden yine bir sisteme girmek istiyorlar ki Bernard kendini test etmek istiyor. Dolores'in ona bir müdahalesi olup olmadığını parktaki gerçek sistemden daha iyi anlayacağını düşünüyor. Ve onu aramak için merkez odasına çıktığı zaman da diğer etrafta teknisyenleri gördü ve teknisyenlerin niye burada olduğunu sorduğu zaman da işten çıkarılmalarını bekliyorlar. Çünkü park kapalı olduğunu söyledi. Bu arada parkın kapalı olduğunu şuradan da söyleyebilirim. Bir web sitesi var. Delos firmasına ait bir web sitesi. Esasında şu günümüzde internete girdiğiniz zaman ben linkini altta bırakırım. Oraya girdiğiniz zaman geçen senelerde tanıtımını yapıyordu. Delos firmasını yapıyordu. Sanki gerçek bir firmaymış gibi ve parkları gösteriyordu. O ana kadar, o bölüme kadar gösterilen bütün parklar aşağı yukarı orada açıktı. Ama birkaç park daha vardı. Onlar kapalı duruyordu ve onları görmemiştik. Şu anda aynı siteye girerseniz parkın kapalı olduğu uyarısını göreceksiniz. Yani o da gerçek hayatta da Westworld ile ilgili birçok unsuru internette bulabilirsiniz. İşte bir taraftan Incite firmasının da şu anda, onu da altta bırakırım, bir sitesi var. İşte Delos firmasının da bir sitesi var. Onlardan da aslında bir şekilde bölümü takip edebilirsiniz. Şu anda park kapalı duruyor güncel olarak internet sitesinde. Ve kapalı olduğu yerde de çalışanlar çıkmayı bekliyorlar ama burada iki tane çalışan çok önemli. Esasında bizim 2019 yılında en çok sövdüğümüz iki adamdı. Biri D.B. Weiss, diğeri de David Benioff'tu. Kendileri Game of Thrones'un yapımcılarıydı. Biliyorsunuz ki çok kötü bir sezonla birlikte sona ermişti. Bunlar da bir cameo yaptılar ve tabii ki yanlarında Drogo'yu gördük. Belki onu görmek çok iyiydi. Ama o iki tane şimdi küfür edeceğim neyse tipi görmek pek de hoş değildi. Yani hala utanmadan böyle yerlere çıkmaları da çok enteresan. Star Wars falan da ellerine alındı en son. O da iyi oldu kendilerine. Yani biz Drogo'yu gördük. Çok hoşumuza gitti. Park 4'te geçen bir hikaye, Orta Çağ hikayesi. Orta Çağ Parkı'nda o da o hikayenin içindeymiş güya şu anda gözüken. Kapadıkları için de Costa Rica'ya bir startup projesinde ben onu göndereceğim ve parçalara böleceğiz diyorlardı. D.B. Weiss ya da David Benioff'tan bir tanesi. Costa Rica'da ise şöyle bir şey var esasında, bir göndermesi var. Çünkü Michael Crichton kendisi Jurassic Park'la esasında Westworld'ün yaratıcısı.
Özellikle işte Westworld'un ilk filmi vardır ki ben zamanında bunu bahsetmiştim geçen sezonda incelerken. 1971 yapımı olması lazım. Şimdi hatırlamıyorum tam yılını. Ve Yul Brynner'ın başrolünü oynadı. Esas Westworld'ün ana çıkış noktası orasıdır ve onun senaryosunu Michael Crichton yazmıştır. Sonrasında ise kitap haline getirdiği Jurassic Park romanı vardır ki birinci Jurassic Park filmi de bu romandan esinlenerek yapılmıştır. Yani burada biraz esasında Michael Crichton'a bir selam duruşu oldu. D.B. Weiss ile David Benioff da işte arada çıktılar. Onlara çok fazla söylemeye gerek yok. Bunun dışında Bernard kendi sistemine girdi ve işte sisteminin bozulduğunu gördü. Yani Dolores onu dünyaya getirdiği sırada ikiye bölmüş, kişiliğini bozmuş bir tane kişiliği ve ikiye bölmüş. Bir arıza kodu vermiş ki tam anlamıyla kendisine engel olmasın diye. Onun da bir planı var ki Bernard üzerinden. Onu da göreceğiz zaten. Bu ikinci kişiliği aktive edecek bir şekilde ya da belki Bernard aktive etmesini durduracak. Çünkü Dolores boş boşuna onu kendine rakip olarak göstermemiştir. Onun bir şeyi vardır, planı vardır kendi açısından. Maeve dediğimiz gibi 3. döngün başladığı sırada planı ortaya koydu. İşte Alman askerleri hepsi birbirinden plan çıktı. Hepsi birbirini hain olarak gösterdiler. Ve o bahsettiğimiz Matrix sahnesi oluştu. Bu Bullet Time olayı oluştu. Benim en çok sevdiğim sahnelerden bir tanesiydi. Ve sonuç olarak da gerçek dünyadaki sisteme girip drone'u sistemde hackleyip onu kendi Maeve'e ait olan topçuğu ya da işte hafızayı alıp çalmasını sağladı. Maeve'in planı ne işe yarayacağını çok net bilmiyordum. Açık konuşmak gerekirse. Şöyle, çünkü topçuyu aldı gerçek dünyada. Onun bir bedene, Maeve'in bedene ya da bir hostun bedenine sokması gerekiyordu. Peki bunu nasıl becerecekti robot? Yani bir yerde bitecekti onun gidiş yolu. Esasında Maeve'in planı çok da böyle şey değildi. Sadece sistemi kırmak amaçlıydı ama sonra gideceği yol pek durmuyordu açık konuşmak gerekirse. Çünkü bir beden bulması gerekiyordu. Zaten indirdiler aşağıya robotu, çok da uzaklaşamadı. Maeve en sonunda gerçek hayatta gözlerini açtı. Tabii ki Sirac'ın bütün planıymış bu bütün bölüm gördüklerimiz. Simülasyonu o yaratmış. Bakalım oradan çıkabilecek mi? İlk başta onu tehlike olarak görmüş. Fakat tehlike olduğunu fark etmeyince de müttefik olarak kullanabileceğini, bir silah olarak kullanabileceğini düşündüğü için ona bu olayı yaşatmış ve oradan çıkış sağlayıp sağlamayacağını test etmiş. Gördüğü kadar çıkış sağlayabiliyordu. Ama dediğim gibi o plan nereye kadar işleyecekti o da ayrı bir konu. Eğer çıkış sağlasaydı ve Sirac'ın bu planı olmasaydı bu. Kendisi de tabii ki dedi ki benimle birlikte olur musun ve işte bu Dolores'e karşı savaşır mıyız? Maeve bunu kabul etmedi çünkü Maeve hiç kimsenin adamı olmak istemiyor. Ne Dolores tarafında ne de sadece kendi kızının peşinde, hala onun peşinde koşturuyor ve yani kendi hayatını yaşamak istiyor ve anında Sirac'a saldırmak istedi ama Sirac onu bir düğmeyle manuel olarak durdurdu. Tabii ki sesli komut işlemediği için Maeve o yüzden de onun o sesli komutla artık çalışmayacağını biliyordu. Durmayacağını biliyordu daha doğrusu. Ve bu şekilde bir manuel yol seçti. Birçok yerde deniyor ki niye işte Serac yazmadı ona bir kod da içeride durdurmasını yine sesli komut olarak yapmadı. Çünkü kendi garanti almak istiyor. Maeve o kodu bulup çözebilirdi ki işte sistemden nasıl çıktığını gördük. O yüzden ona herhangi bir kod yazmadı. Onu direkt eski yöntem manuel olarak durdurdu. Yani şu an için yazılım olarak yapacaklarınız esasında Maeve işlemiyor. Çünkü gerçekten çok zeki ve bir şekilde onun çözümünü buluyor. Bernard'ın hikayesine dönecek olursak işte sisteme girdi, kendinin programına baktı, hangi arızalar olduğunu gördü. Bir şekilde Dolores'in bu tavrına karşılık, bu emniyet subabına karşı bir önlem alacak gibi duruyor şu anda. Ve sonuçta sahile gittiler. Stubbs'la ayrılacaklardı ama Stubbs'a kıyamadı ve Maeve'i bulamadığı için, yanına bir ortak aradığı için de Stubbs'ın bilgilerini güncelledi. Kendini öldürmesini durdurdu. Çünkü görevi bittiği anda intihara kalkacaktı Stubbs. Onu durdurdu ve yanına alaraktan gerçek dünyaya girdiler. Şu an için işte yanında götürdüğü Dolores'in 5 tane biliyorsunuz ki kendi birlikte 6 tane bellek vardı. Host'un belleği vardı. Maeve şu anda dünyada 7. Bernard yanına tabii ki bu belleklerden bir tanesi Bernard'taydı Dolores'in aldıkları. Onu saymıyorum. Stubbs'ı yanına aldığı için 8 tane host şu anda gerçek dünyada bir şekilde kaçak olarak yaşamaktalar. Onu da söyleyebiliriz 3. bölüm itibariyle. Son olarak da birkaç teoriden bahsedeyim. Yani sezon nasıl gidebilir, benim fikrim nedir onlardan bahsedeyim. Şimdi şu anda gördüğümüz Dolores'in Rehoboam'a saldırması, Rehoboam yapay zekasına saldırması. Bu bir taraftan insanları özgürleştirmek için de olabilir. Bir taraftan onları yenmek için bu yapay zekayı önce alt etmek gerektiğini düşünebilir. Çünkü gördük ki bölümde Serac dedi ki efendim insanlığın iyiliği için olabilecek bütün felaketleri önlemek için ve geleceği yazmak için bu sanal yapıyı yaptık. İşte ortamla beraber yaptık dedi. Yani bunu yok ettiği zaman insanlığı daha kolay ele geçirebilir ya da insanlığı özgürleştirebilir. Bir taraftan acaba hep Dolores'e doğru yöneldik. İlk bu fragmanlarda, daha doğrusu introda gördüğümüz bu işte Icarus anlatmıştık birinci bölümde. Bu olayda Icarus Dolores değil de Maeve mi olabilir? Ya da Bernard. Yani o üçünden biri kesinlikle onun bir simgesi. Biz Dolores olarak böyle kafamıza kurduk ama bize muhakkak bir şaşırtma yapıp bunu Maeve olarak gösterebilirler. Maeve'in aslında kötülüğe doğru geçişini görebiliriz. Dolores'in iyi tarafa geçişini görebiliriz. Yani bu bölümde, bu sezonda daha doğrusu kesinlikle gördüğümüz birçok şey değişecek. Zamanla ilgili bir oynama, manipülasyon yapmayacakları için o artık belli oldu. Yani bizi çok kandırmıyorlarsa şu ana kadar hiç öyle bir şey görmedik. Bu anlamda karakterlerin değişimiyle ilgili olabilir. Bir anda Bernard kötü duruma geçebilir. Bir anda Maeve kötü duruma geçebilir. Ama böyle gitmeyeceği belli. Yani sadece Dolores'in kötü karakter olarak karşımıza çıkmayacağı ben %80 oranında inanmıyorum. Simülasyon olabilir. Yani bunun da simülasyon içinde simülasyon olabilir. Esasında bölümün sonunda, yani hep bölüm diyorum, sezonun sonunda tamamen bir anda bakacağız ki her şey simülasyonmuş. Yani esasında hala gerçek dünyada değilmişiz.
Olabilir. Burası da bir simülasyon veya da tema park olabilir. Bu da bir taraftan bir öngörü benim için. Ama yani dediğimiz gibi şu ana kadar gördüklerimizin birçoğu ters düşeceğini düşünüyorum. Yani şu an gördüklerimizden bir çıkarım yapmamak lazım. Ama 3 ayaklı bir savaş bizi bekliyor. Son iki bölümde ise esasında nerede olduğumuzu göreceğiz. Bir bölüm sonra Charlotte'ın hikayesini göreceğiz. Onun kim olduğunu göreceğiz büyük ihtimal. Teddy mi çıkacak? Yoksa işte Peter Abernathy yani Dolores'in babası mı çıkacak? Onları orada da göreceğiz. Sizin bu bölümle ilgili görüşleriniz nelerdir? Onları da merak ediyorum. Sizin teorileriniz, sizin gördükleriniz, benim görmediklerim, burada anlattıklarım. Onları lütfen yorumlar kısmında bahsetmeyi unutmayın. Tabii ki kanala abone olursanız ve beni desteklerseniz, sosyal medyadan takip ederseniz çok sevinirim. Bir başka Westworld incelemesi videosunda veya bambaşka bir içerikte görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.